Merhabalar, bugün size fotoğraf çekiminde, video çekiminde inanılmaz işinize yarayacak, böyle piyasada dört yüz beş yüz liraya satılan softbox denilen ışığı, işte bu farkı yaratan ışığı evde kendiniz nasıl kırk elli liraya mal edebilirsiniz, nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Biliyorsunuz ki bir yılı aşkın süredir YouTube'da içerik üretmeye çalışıyorum. Peki nereden çıktı? Şimdi mi ışık aklına geldi? Bir yıldır neredeydi aklın diyeceksiniz belki. Ama bunun öncesinde biliyorsunuz yazın ışığa pek gerek olmuyordu. Camdan gün ışığıyla gayet güzel videolarımı çekebiliyordum. Fakat kış olduğu zaman çok çabuk hava kararıyor ve her videomu da gündüz çekebilme imkanım olmuyor. E, videoyu akşam çekmek istediğimde de sadece normal ışık yeterli olmuyor. Ben de masa lambamı yüzüme tutarak, böyle kitapları kat kat üst üste koyarak, üzerine de masa lambamı koyup yüzüme yansıtarak o ışığı elde etmeye çalışıyordum. Fakat sonrasında bu ışık arkada çok büyük bir gölge yapıyor ve yüzüme de konuşurken rahatsız edici bir ışık verdiğinden yeterli gelmemeye başladı. E ben de artık YouTube'da da para kazanmaya başlayınca dedim ki ya paramla alırım, nedir ki? Sonra bir baktım doğru düzgün bir ışık almaya kalksam dört yüz beş yüz lirayı, belki daha fazlasını gözden çıkarmam gerekecekti. E tabii ki ben de gözden çıkaramayacağım için dedim ki kendim yapayım. Sonrasında tabii ki direkt YouTube'da aramaya başladım. Çok fazla yabancı içerik vardı. Fakat hepsi çok uğraştırıcı ve bazıları gerçekten absürt diyebilirim, saçma diyebilirim hatta direkt. Neden? Çünkü sana diyor ki yani ucuza diyor şey, çok ucuza e, softbox yapımı, sana diyor kartondan yap bunu diyor. E sonra <laughs> oraya koyacağı ışık, kullandığı ışık led ışık ve o led ışığı almaya kalksan bin lira mesela. Nasıl yapacağım ben o zaman? Ne anladım, gidip hazırını alayım. Sonra dedim ki ben ya bu kadar şeyle uğraşılmaz. Bunun altından da kalkamam. Aynı hesaba geliyor. Acaba dedim bu e, yuvarlak ışıklar var. Hem de tripodlu, yani ortasına telefonu koyuyorsunuz. Kenarında da ışık var. Bunu mu alsam? Sonra bunu araştırdım. Böyle yüz yirmi yüz elli lira civarı, uygun fiyatı diğerine göre. Ama sonra gördüm ki bunlar böyle çok yakın çekim yapmıyorsanız, makyaj gibi çekimler yapmıyorsanız pek bir işe yarayan ışık değilmiş. Sonrasında hatta böyle telefoncularda falan da satılıyor. Gittim oralarda da baktım. Gerçekten çok küçükler. Işıklarının pek bir işe yarama durumu yok. Sonra neyse ben dedim ki ben bunu yapacağım. Gittim elektrikçilere, böyle e, bu softboxların içindeki ışık ekipmanını gösterdim. Dedim ki bana böyle çoklu bir duy yapabilir misiniz? Bunlar bana çoklu yapamayacaklarını ama tekli yapabileceklerini söylediler. Hatta gösterdiğim ekipmanı bulursan bize de söyle, nereden bulundu, çok güzelmiş bu falan dediler. Sonra bunlar bunu beceremedi. Sonra ben internette baktım, çok Girişli duylar var. Bundan mı alsam dedim. E sonra bunu alacağım. Sonra bunun duya takıyorsun onu. Direkt arkasında da prize takma yeri var. Ama bu çok kısa. Ben bunu yapsam kartondan bu tarafa getirsem arkasından direkt üçlü priz takmam lazım. Bu ne kadar şık durur ve ne kadar kullanışlı olur? Olmazdı. O yüzden de ben de dedim ki bunu benim kendim yaparım. Veya nasıl yaptım? Abajurumu gözüme kestirmiştim. Dedim ki bunu dedim böyle değil de yüzüme gelecek şekilde çevirsem, ışığını o şekilde ayarlasam olmaz mı? Vallahi de çok güzel oldu. Şimdi buraya kadar konuyu uzattığımı düşünmüş olabilirsiniz ama gerçekten de bunu anlatarak size de seçenekleri sunmak istedim. O yüzden anlattım. Ne çok konuştun diyebilirsiniz ama ne yapayım, anlattım yani. Neyse, sonrasında ben bunu gözüme kestirdiğim gibi direkt sökmeye başladım. Bu abajuru böyle ters çevirmek için altında böyle uzun bir vidaya bağlı. O vidayı çıkartmanız gerekiyor. Onu sökmeniz için tabii üzerindeki işte ampulü duydan çıkartmanız lazım. O duyu sökmeniz lazım. Bütün bu sökme işlemlerini öncelikle yaptım. Sonrasında bunu bu şekilde yan hale getirmek için güzelce bir bant aldım. Sağlam bir şekilde onu tutabilecek bir bant aldım ve onu yatay hale getirip bir güzel sardım ve onun böyle yüzüme doğru ışığı gelmesini sağlayacak o halkasının şöyle, yani halkayı şöyle göstereyim. Şöyle duruyor ya normalde. Böyle değil de şöyle dursun dedim ve o şekilde yaptım. Bantladım. Gayet de güzel, sağlam bir şekilde duruyor iki gündür. Gayet iyi oldu bence. Umarım düşmez ki düşmez de yani iyi yaptım. Sonrasında ben dedim ki e tamam, bu kolay oldu. Üzerine bir tane de bir tane beyaz bez gereyim. Yüzüme tutayım. Tamam yani başka yapacak bir şey yok. Ve bu şekilde de yaptım gerçekten. Bir bezi koydum. Kenardan bantlarla yapıştırdım. Ondan sonra yüzüme tuttum. Baktım ışık çok iyi gelmiyor. Ben dedim ki yani bunda sanki bir şey eksik. Sonra bir baktım ki bunun arkası açık. Yani ışığı arka tarafa da veriyor aslında. İçerisinde hapsetmesi lazım. Sonra ben dedim ki ya benim gördüğüm softbox'ların içinde hep böyle alüminyum folyo gibi böyle bir reflektör vardı. Bu do it yourself videolarında da hep alüminyum folyo ile kaplıyorlardı. Dedim ki ben de kaplayayım. Neyim eksik? Ve sonrasında içerisini ve arkasını bir güzel alüminyum folyo ile kapladım. Bu kaplama işlemini yapmak için de silikon tabancam da vardı, silikonum da vardı. Direkt taktım fişe, ısındı ve sonrasında da aldım alüminyum folyomu, böyle etrafına doğru getirdim. Ölçüsünü aldım. Sonra tek seferde yapıştırmak zor olur diye ikiye böldüm ve yarım yarım güzelce yapıştırdım. Silikon çok çabuk soğuyor, yani donuyor soğuduğu için de. O yüzden böyle Bir hatlarla böyle ufak bir yapıştırdıktan sonra dış kısımlarını silikonu sıcakken sıkıp pıt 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 yapıştırırsanız çok daha kolay yapıştırabilirsiniz. Öbür türlü birazcık zor açıkçası bu silikonla iş yapmak. Sonra bir tarafını yapıştırıyorum. Sonra diğer tarafını çevirip kalan kısmını da yapıştırıyorum ve içini alüminyum folyo ile sarma işlemim bitmiş oluyor. Sonrasında tabii ki ışığı arka taraftan vermesin, bu tarafa doğru yansıtsın diye yine alüminyum folyonun parlak kısmı iç kısma gelecek şekilde kaplama işlemimi yapıyorum. Bunu yaparken de silikon tabancasıyla değil, dış kısmına getirtecek şekilde bantlarla yapıştırarak yaptım. Zaten hani alüminyum folyomunun şöyle bir em, bükülme, bükülerek direkt o noktaya böyle hapsolma, yapışma, tutunma gibi bir özelliği var ya. Anlatabildim mi bilmiyorum ama o şekilde de şekil vererek aslında birazcık kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Ama ben bunu söküp belki dışarıda yapsaydım daha kolay olabilirdi. Ama tabii ki böyle yapmadım ben. Çünkü iç kısmını çok sıkı bir şekilde çevirmişim. Yani onu duyu oradan ayırmak biraz zor olacaktı. O yüzden onunla uğraşmak yerine bu şekilde bir zorluk almayı tercih ettim açıkçası. Böyle parçalar kopararak güzel bir şekilde tamamen arkasını kapatacak şekilde her yerine alüminyum folyoyu yapıştırdım. Sonrasında aldım bezimi, güzelce gerdirdim, yapıştırdım ve yüzüme tuttum. Videosuna baktım. Yani evet dedim, iyi, güzel, iyi bir fark var en azından. Sonra kardeşime gösterdim. Geldi dedi ki bez yerine ben hep yağlı kağıt kullandıklarını görüyordum dedi. Sonrasında aldım. Evde yağlı kağıt vardı yine. Ben bunların hiçbirini açıkçası ekstra temin etmedim. Zaten gördüğünüz gibi her şey anlık gelişiyor. Çok farklı bir plan yoktu elimde. Aslında hiçbir plan yoktu. Bir anda yapmaya karar verdim. Ve yaptıkça da bir şeyler daha kötü. Bunu daha iyi nasıl yapabilirim diye düşündükçe hep birazcık üstüne çıkarak geliştirdim. Çok böyle elimde net evet bunu yapacağım diye bir şey olmadı aslında. O yüzden bunu toparlayarak önünüze sunuyorum ve her aşamayı anlatıyorum ki sizin atıyorum yapacaksınız, yağlı kağıt yok elinizde, bez kullanabilirsiniz. O kadar da aşırı da büyük bir fark yok ama gerçekten yağlı kağıdın görüntüsü de daha bir hoş ve böyle yansıtırken de sanki arkada gölge yapma olayını minimuma indiriyor gibi geldi bana. Biz de bunu nasıl test ettik? Aldık yağlı kağıdı, direkt tuttuk üzerinden. Yine videolar çektik bezle, bezsiz, bir de yağlı kağıtla.
Aldım.
Yağlı kağıt deneme bir. Evet, şimdi bas bakayım ışığa. Şimdi kapat. Şimdi bir daha bas. Hiçbir şey yok.
Aynen bakalım böyle.
Ay böyle olmaz.
Böyle böyle daha iyi sanki.
Hadi ya.
Bir, bir o bezi koysan bir daha.
Ama böyle olunca ampul çok gözümü alıyor.
Aynen güzel. Bir koysana şey yağlı kağıdı bir şeye bakacağım.
Ha, böyle olunca arkadan gölgen fazla çıkmıyor. Ama bunu çekince gölgen oluyor aynen.
Böyle olunca gölge yapıyor. Bekle şimdi.
O kötü.
Böyle tut, dene bakayım. Sanki yağlı kağıt bayağı iyi.
Hmm. Aynen. Şu an yakında olduğu için parlak gözüküyor da uzaktan yapsan şey daha fazla yani. Bir de bunda da azıcık gölge çıkma şeyi var. Gölge çıkıyor biraz.
Kapat bakayım. Bir daha. Çünkü ben buradan gördüğüm parlaklık da çok daha güzel oluyor mesela yağlı kağıtta. Üçü arasından gerçekten en iyisi yağlı kağıt olduğuna karar verdiğimiz için yağlı kağıdı ben bir güzel silikon tabancamı aldım, ısıttım. Kenarlarına güzelce pıt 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 damlattım ve onlar soğumadan hemen yapıştırdım. Aynı şekilde tüm çemberin etrafını yaptım ve sonrasında da fazlalıklarından makas yardımıyla kurtuldum. Sonra deneme çekimi yaptık ve hatta şimdi size onu göstereyim ve hatta şimdi canlı canlı da yapalım. Bakın kapatıyorum. Evet. Ne kadar büyük bir fark var değil mi? Bakın açıyorum. Müthiş. Gerçekten çok iyi oldu bence. Yani cebimden benim hiç para çıkmadı. Çünkü bu abajuru zaten ben önceden almıştım. Geçen kış almıştım herhalde. kırk beş T L'ye almıştım. Yağlı kağıttır, alüminyum folyodur, silikon tabancasıdır, makastır. Hepsi evimde olan malzemelerdi. Ben o yüzden hiç para harcamadan gerçekten müthiş bir ışık elde ettim kendime. Ben gerçekten eserimle gurur duyuyorum. Çok övdüğüm için birazcık saçma gelebilir ama gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü gözden çıkaracaktım o parayı artık. Yani olmuyordu. Masa lambasını yüzüme tutmak gerçekten çok zor oluyordu. O yüzden böyle bir şey bulduğum için inanılmaz mutluyum. Sizin de ihtiyacınız olabilir diye kesinlikle değerlendirmenizi düşündüğüm için, çok yardımcı olacağını düşündüğüm için paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Benim göstereceklerim bu kadardı. Aradaki farkı gördünüz. İhtiyacınız varsa yapabilirsiniz. Yaptıysanız Instagram'dan ne olur beni etiketleyerek paylaşın. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdi aşağıdan çıkacak kullanıcı adım. Sorularınız varsa da aşağıya bırakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.